Yeni bir eğitim videosundan merhaba arkadaşlar. Eğer atlaslarınız açıksa dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar Türkiye'nin yer şekillerine devam ediyoruz. Biz Türkiye'nin dağlarını gördük, platolarını gördük. Şimdi Türkiye'nin ovalarını tabii detaylı bir şekilde. Peki arkadaşlar plato akarsu aşındırma şeklidir. Peki ova, ova da akarsu biriktirme şeklidir. Biz Türkiye'nin ovalarını iki grupta inceleyeceğiz. Bir, oluşumlarına göre, bir de konumlarına göre. Oluşumundan kastımız tektonik mi, karstik mi, delta mı? Bu. Peki konumdan kastımız nedir? Kıyılarda mı yoksa iç kesimlerde mi? Onunla alakalı. Peki ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen notlarımıza geçiyoruz. Şimdi önce arkadaşlar ova neymiş? Ova çevresine göre alçakta kalan alüvyallarla kaplı düzlüklere denir. Ovaları biz arkadaşlar oluşum ve konumlarına göre ayıracağız. Peki oluşum neydi? İşte tektonik mi, karstik mi, delta mı? Konum neydi? Kıyılarda mı yoksa içeride mi? Konumdan da bu şekilde bahsedeceğiz. Şimdi önce arkadaşlar konumla, pardon oluşumla başlayalım. Önce tektonik. Peki tektonizma neydi? Tektonizma yer hareketleri. Kırılma, kıvrılma sırasında bazı yerler çöker. Peki akarsular yüksekte mi akar yoksa çöken yere mi girer? E tabii ki çöken yere girer. Peki oradan geçerken zamanla orada ne yapar? Alüvyal biriktirir. İşte onun adı tektonik ovadır. Şimdi cümleyi takip edelim. Yer kabuğundaki kıvrılma kırılmalar sonucunda oluşan çukurlardaki düzlüklerdir. Şimdi bu düzlükler, bu ovalar nerelerde? Kaf, Kuzey Anadolu fay kuşağı. Orada ovalar vardı. Peki bunlar nereden başlıyor arkadaşlar? Bursa'dan başlıyor ta Iğdır'a kadar devam ediyor. Bursa, Adapazarı, Düzce, Bolu, Tokat, Erbaa, Niksar, Erzincan, Tercan, Erzurum, Pasinler ve Iğdır. Peki Batı Anadolu fay. Peki bu Batı Anadolu fay hattındaki ovalar bizim bu grabenlerimiz değil midir arkadaşlar? Hani bir e, horstlarımız vardı, bir de grabenlerimiz. Horstlarımız neydi? Kaz, Matra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşeler. Peki onların arasındaki grabenler neydi? Edremit, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes. Peki bu grabenlerimizi yazalım. O zaman neymiş? Edremit, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes grabenleri. Peki bir de Doğu Anadolu fay hattı vardı. Böyle İskenderun Amik Ovası'ndan başlıyor. Maraş, oradan Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Gerçi bunları şimdi haritadan tekrar göstereceğim. Öncelikle bir onları yazalım. Neymiş? Amik, Maraş, Elbistan, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Bitlis. Şimdi geldik İç Anadolu. İç Anadolu'daki ovalar işte Konya, Ereğli, Aksaray, şurada Eskişehir ve Yukarı Sakarya, Çubuk ve Mürtet. Hemen bir işleyelim notlarımıza.
Peki İç Batı Anadolu dediğimiz bu İç Ege dediğimiz şu kısım. Peki burada ne var? Kütahya'nın sandığında Afyon simidi. Yani neyim, e, öyküleme tekniği yaptım. Kütahya Sandıklı, Afyon Simav. Kütahya'nın sandığında Afyon simidi. Güneydoğu Anadolu'nun güneyinde ise Nizip, Suruç, Altınbaşak ve Ceylanpınar ovaları var. Şimdi bu e, ovalarımızı bir görelim arkadaşlar. E, önce Kaf, Kuzey Anadolu Fay. Peki Kuzey Anadolu Fay hattı şu alanda arkadaşlar. Şöyle geliyor. İşte Bursa, Adapazarı, Düzce, Bolu, ondan sonra Amasya ve Tokat'ın ilçeleri, Niksar, Erbaa, Havza, Merzifon. Sonra geliyorum Erzincan, Erzurum, Pasinler, Iğdır. Peki ikinci sıra Batı Anadolu. Peki Batı Anadolu'daki ovalar nedir arkadaşlar? Bizim bu grabenlerimiz neydi? Edremit, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes. Peki bir de Doğu Anadolu'da var. Peki Doğu Anadolu'dakileri Amik Ovası'ndan, Hatay, Antakya, Amik Ovası'ndan başlıyoruz. Amik, Maraş, Elbistan. Elbistan'a ulaşınca şimdi ne yapıyor? Sağ sinyal verip doğuya dönüyoruz. İşte Malatya, Elazığ, Muş, e, Bingöl, Muş, Bitlis. Peki bunları ne yaptık arkadaşlar? Söyledik. Şimdi gelelim İç Anadolu'dakilerin. İç Anadolu'dakilerin şu altta Konya, Ereğli, Aksaray. Burada bir üçgen var. Yine şurada Eskişehir ve Yukarı Sakarya, bir de Ankara'nın dolaylarında Çubuk ve Mürtet. Ee, onu da söyledik. Şimdi İç Batı Anadolu'yu da söyledik. İç Batı Anadolu pardon şurada yani her isim yazdırdık da söylemedik. Kütahya, Sandıklı, Afyon, Simav. Güneydoğu Anadolu'nun güneyinde de Nizip, Suruç, Altınbaşak ve Ceylanpınar. Peki biz ne yaptık şimdi arkadaşlar? Bu tektonik ovaları bitirdik. Şimdi sırada karstik ova. Peki karstik ovalar neydi? Karstik arazilerde erimeler sonucunda oluşan ova. Peki biz bunları görmüştük. Nerede görmüştük? Polyelerimiz. Peki polyelerimiz, Akdeniz'deki polyelerimizi hatırlayan var mı arkadaşlar? Şöyle bir şey hatırlıyor musunuz? Takke. Neydi bu takke? Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı. Peki Ege'de de Muğla, Tavas ve Çivril. Şimdi bakın bunları haritada bulurken, bulmaya çalışırken bunların yerleri çok zordur, çok küçük oldukları için şu alanın içinde arkadaşlar şöyle. Buradaki e, ovalarımız, karstik ovalarımız bunlar buralarda. Peki arkadaşlar şimdi tektonik ovaları bitirdik. Karstik ovaları da bitirdik. Şimdi geçiyoruz sırada delta. Peki delta neydi? Akarsuların kıyılarda oluşturduğu alüvyal düzlükler. Biz deltaları daha önce görmüş müydük? Tabii ki görmüştük. Önce hatırlayalım. Karadeniz'de Yeşilırmak'ın deltasının adı neydi? Arkadaşlar Yeşilırmak Çarşamba. Peki Kızılırmak Bafra. Hatta biz bu ikisini kodlamıştık. Nasıl kodlamıştık? Çaya bak. Çarşamba Yeşilırmak, Bafra Kızılırmak. Peki Sakarya'nın deltasının adı neydi hatırlıyor musunuz? Bakalım. Yoktu tabii. Peki neden yoktu? Orada Sakarya Nehri'nin denize döküldüğü yerde güçlü akıntılar vardı. Peki Marmara'nın deltası yok. Peki on iki aynı sebep. Deniz akıntılarından. Peki Ege Denizi'ndeki deltaları bir görelim. Meriç'inki neydi? Enez. Bunu nasıl kodlamıştık? Midye Enez. Meriç Enez. Peki Bakırçay arkadaşlar. Bakırçay. Çayı kafaya dik. Dikili. Gediz, Menemen. Gel, Menemen. Küçük Menderes, Küçük Selçuk futbolcunun adı. Büyük Menderes ve Büyük Balat diye kodlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şurayı bir temizleyelim. Ee, gelelim Akdeniz'deki deltalar. Peki Göksu'nunki neydi? Silifke, Seyhan, Çukurova, Ceyhan, o da Çukurova'ydı. Peki şimdi bütün bunlar önce bir haritadan bir görelim arkadaşlar. Açıyorum Türkiye fiziki haritasını. Peki elime kalemi aldım. Karadeniz'de Yeşilırmak'ınki neydi? Çarşamba. Şunu da yapayım. Bir tık daha büyüteyim kalemi. Peki Kızılırmak'ınki neydi arkadaşlar? Kızılırmak'ın şu Bafra. Peki Sakarya'nın deltası yoktu. Çünkü deniz akıntıları vardı. Peki Marmara'da da delta yoktu. Peki Ege Denizi'ndekiler Meriç nedir? Enez. Bakırçay, Dikili. Gediz, Menemen, Küçük Menderes, Selçuk, Büyük Menderes, Balat. Peki Akdeniz'de e, Göksu'nunki Silifke, Seyhan ve Ceyhan'ınki Çukurova. Şimdi biz daha önce bir soru sormuştuk. Bunları anlatmıştık. Türkiye'nin ikliminde bunu bir daha vurguladık. Önemli çünkü. Bu Antalya bölümünde delta gelişmemişti. Peki bu Antalya bölümünde kalemi bulamadım bir an. Peki Antalya bölümünde delta neden yoktu? Sorumuz bu. Peki arkadaşlar burası Türkiye'nin en büyük karstik arazileridir. Peki akarsular kalkeri erittiklerinde ne oluyor? O kalker denize girince zaten deniz suyunda çözünüp yok oluyor. Bu nedenle Antalya bölümünde delta gelişmemişti. Peki notumuzu da yazalım. Antalya bölümü karstik olduğundan delta gelişmemişti. Peki deltamızı bitirdik ve eski göl tabanı. Şimdi eskiden gölmüş, gölün suyu buharlaşmış. Ondan sonra eski göl tabanı ovası olmuş. Peki nerede var? İç Anadolu'da Konya ve Ereğli. Peki biz bu Konya Ereğli tektonikte de gördük. Şimdi bu Konya ve Ereğli tektonik. Önce bir önceki sayfaya da geçelim bakın arkadaşlar.
Geçebilsem. Şimdi bu Konya Ereğli, şimdi tektonik bir çukurluk. Sonra içine su girmiş şu alt kısımlarda, şuralarda. E, tektonik göl olmuş. Sonra su buharlaşmış, eski göl tabanı olmuş. O zaman Konya ve Ereğli hem tektonik hem de eski göl tabanı. Peki kaldığımız yerden devam edelim. Bir de lav örtüsü ovaları var. E, lav ve tüflerle kaplı bir arazi var. Orada akarsular ne yapmış? E, ovalar oluşturmuş. Doğu Anadolu'da Çaldıran ve Muradiye. Peki İç Anadolu'da arkadaşlar e, e, Kayseri ve Develi ovalarıdır. Şimdi bunları da bir haritamızdan bir görelim. Hemen açtık. Peki Doğu Anadolu'da ben niye açamadım arkadaşlar? Ha, evet şimdi açtım. Şimdi Doğu Anadolu'da şurada Çaldıran ve Muradiye. Peki İç Anadolu'da Kayseri, şey Erciyes Dağı'nın kuzeyinde Kayseri, güneyinde ise Develi ovaları. Bunlar nedir? Lav ovaları. Volkanik ovalar diyebiliriz yani. Peki biz şimdi ovalarımızı oluşumlarına göre yazdık. Te, işte tektonik, karstik, e, delta, eski göl tabanı vesaire. Şimdi konumlarına göre. Peki konumdan neyi kastediyoruz arkadaşlar? Bu bahsettiğimiz ova kıyıda mı yoksa içeride mi? Bu kadar. Konumdan bahsi ettiğimiz olay budur. O zaman notlarımıza geçiyoruz. Kıyı ovaları önce. Peki kıyıdan bir iki ova verelim. Bakın birçok var da ben birkaç tane vereyim. Çukurova, Bafra, Çarşamba yoksa yazabiliriz. Bakırçay, Balat, Menemen değil mi? E, Meriç hepsi. Peki e, iç bölge ovalarına da işte bir iki tane yazalım. Konya, Iğdır, Nizip, Suruç bunların hepsini yazabiliriz. Evet arkadaşlar ve böylece ovalarımızı da bitirdik. Bu tür videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi, yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Yeni bir eğitim videosunda görüşmek üzere.